İlk hikayemiz hem çok tehlikeli hem de çok tuhaf. Şu anda bir kasaba sakininin arka bahçesindeki kobralardan kurtulmak için çağırdığı bir yılan oynatıcısıyla birlikte Bengal'deyiz. Bu kulağa oldukça ürkütücü geliyor. Duda Mia sadece birkaç kobrayı kovmak için geldiği bahçede binlerce yılanı gün ışığına çıkarıyor. Bu durum civardaki ev fiyatları için hiç iyi bir gelişme değil. Bu durumun onun cesaretini kırdığını düşünmeyin. Mia panzehir için en yakındaki eczaneye koşmak yerine yüzden fazla yılanı bir oturuşta canlı canlı yiyerek kendinin bir çılgın ve gerçek bir yılan efendisi olduğunu kasabalılara kanıtlıyor. Mia bu kadar çok yılan yemenin halüsinasyonlar görmesine neden olduğunu ancak birkaç yılan yedikten sonraysa rahat bir uyku çektiğini belirtiyor. Eğer bir yetmiş boyunda bir tavuk değilseniz ve üç haftalık bir komaya girmek istemiyorsanız derin dondurulmuş kobra sipariş etmeden önce bir kez daha düşünseniz iyi olur. Bangladeş'te yaşayan ve son derece zehirli olan bu kobralar genellikle evlerin içlerine yuvalanarak sıçan gibi canlıların yanı sıra kedi, köpek gibi evcil hayvanlarla besleniyor.